Değerli eşleri, kıymetli Hazirun, AK Parti'ye gönül veren kardeşlerimiz, değerli hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz. Gerçekten Türkiye'nin yakın siyasi tarihindeki önemli günleri yaşıyoruz. Hatta Sayın Başbakanımız bazı ifadelerinde de bunu bir kurtuluş savaşı olarak ifade ediyor. Elbette bu olayların, yani ilçe başkanımızın burada bahsettiği olayların temelinde yerel seçimleri etkilemek var arkadaşlar. Bu tabii ki bir takım daha önce de konuştuğumuz seçimlerin ilk halkası. Arkasından Cumhurbaşkanlığı seçimleri var, arkasından genel seçimler var. Dolayısıyla Türkiye'de gene siyasi bir kargaşa oluşturulmak isteniyor. Ben hafızamı biraz şöyle geriye doğru döndürmeye çalıştım. Nedir bu diye kendim de anlamaya çalıştım. Biz o zaman lise öğrencisiydik 1980 yılında, hatta ortaokul öğrencisiydik. O dönemde Amerika dünyadaki Müslüman ülkeleri dizayn etmek için bir dizi ihtilaller o günkü adıyla yaptırmıştı. Yani 1979 yılında İran devrimi, arkasından Mısır'daki, Pakistan'daki olaylar ve arkasından 12 Eylül harekatı. O günden bugüne gene Amerika'nın önderliğinde dünyadaki Müslüman ülkeleri dizayn etmekle ilgili pek çok çalışmalar yapıldı arkadaşlar. Hafızamızı tekrar birkaç yıl önceye döndürürsek bir Arap Baharı'ndan bahsediliyordu biliyorsunuz. İşte Tunus, Fas, Cezayir, Libya, arkasından Mısır, Irak ve sonuçta bunun etkisi Gezi olaylarıyla birlikte başlayan etkisi Türkiye'de görünmeye başladı. Ama karşımızda 80'li, 70'li, 60'lı yıllardaki bir Türkiye yok. Allah'a şükür. Geriye doğru dönebilen, ileriye doğru düşünebilen bir gençlik var, okumuş etmiş insanlar var. Bu işi kavrayabilecek bir AK Parti var. AK Parti'nin kadroları var. O yüzden milleti aldatmak, kör etmek, onları yanlış yere yönlendirmek eskisi gibi kolay değil kıymetli hemşerilerim. Dolayısıyla biz Sayın Başbakanımızın bu çizmiş olduğu, Sayın hükümet yetkilileri, bakanlarımızın, milletvekillerimizin ortaya koymuş olduğu bu kutlu yolda, bu anlayışta biz yürümeye devam edeceğiz. Bu ortalıkta gezen, dolaşan olaylarla ilgili bizim bir şüphemiz yok. Elbette ki burada hiçbir zaman AK Parti yolsuzluğun üstünü örtmek gibi bir amacı taşımamıştır. Bugüne kadar biz aşağı yukarı 12 yıldır siyasette olan insanlar olarak hiç böyle bir şey görmedik kıymetli arkadaşlar. Bu AK Parti'ye sıçratılan adeta bir çamurdur. AK Parti bunun altından kalkacaktır ama kimle? Demin ilçe başkanımızın söylediği gibi safları sıklaştırarak hep birlikte.
Biz o yüzden bundan hiç endişemiz yok. Çünkü biz milletle beraberiz. Asla zilletle beraber olamayız. Yine Sayın Başbakanımızın ifadesiyle. Bugünler de geçecektir kıymetli arkadaşlar. Bunların da sonucunu hep birlikte göreceğiz. O yüzden buradaki kalabalık da bir takım şeylerin elbette göstergesidir. Ben bu duygu düşüncelerle dua etmenin çok önemli olduğunu düşünen birisi de olarak, duanın da önemli bir silah olduğunu burada söyleyerek, davranışlarımızı birbirimize hatırlatarak, AK Parti ile olabilecek konularda bir ve beraber olarak inşallah yolumuza devam edeceğiz diye düşünüyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.